Merhaba arkadaşlar. Evet, herkese mutlu bir bayram diliyorum. Temettü yatırımı e, zengin eder mi? E, temettü yatırımını zengin olmak için mi yapar insanlar? Temettü yatırımı zengin etmez arkadaşlar. Tıpkı altın biriktirenin de zengin olamayacağı gibi. Elbette zengin olabilirsiniz altın biriktirerek yahut da temettü yatırım yaparak ama bunun miktarı önemli değil mi? Yapmış olduğunuz miktar eğer ki e, örneğin altın yatırımı yapıyorsanız e, zenginseniz e, zaten yani yapabileceğiniz altın miktarı ciddi oranda fazla olabilir. Zaten adınız adı üzerinde zenginsinizdir. Ama birikim yaparak her ay bir çeyrek e, altın alarak zengin olma hayali bu tamamen yanlış. Aynen e, temettü yatırımı da buna benzer. Temettü yatırımından da e, her ay belli bir oranda yatırım yaparak zenginlik gibi bir hayal kurarsak bu mümkün değil. Peki neye yarar? E, o zaman hani beni zengin etmeyecek bir yatırımı niye yapayım diye bir düşünebilirsiniz. E, temettü yatırımı zengin olmak için yapılmaz, ele güne muhtaç olmamak için yapılır. Temettü yatırımı uzun yıllara dayanan e, bir yatırım şekli olduğu ise ve uzun yıllar sonunda da size geri dönüşünün e, kimseye muhtaç olmamak adına yapılan bir iştir. Temettü yatırımını hiç duymamış birileri var ise de hatta hatta işte eğitim gibi bir video serisine başlamış isek e, temettü yatırımı nedir ona bir bakalım. İşte şirketlerin yıllık yapmış olduğu kardan belli bir kısmını temettü olarak ödemesidir. E, pekala şirket kar edemezse ne olur? Şirket kar edemezse e, temettü de ödeyemez elbette. Yani olmayan karın dağıtımı da olmaz. Hani kimileri diyor ki her şirket zorunlu e, temettü ödesin. Tamam ödesin de o şirket kar etmiyorsa onun e, nasıl zorunlu bir temettü ödeyecek? Öyle bir şey yok. Mutlak surette temettü e, ödeyebilmesi için kar etmesi gerekir. Kar etmesi de yeterli olmaz. E, kimi dönemlerde şirketler e, kar etmelerine rağmen yatırım yapacaklardır. İşlerini büyüteceklerdir yahut da zor bir dönemden geçiyordur. Yedek akçe olarak ayıracaklardır. Yine temettü ödemeyebilirler. Yani bu zorunluluk hali değildir. Ama temettü yatırımı yaptığınızda birçok şirketin düzenli olarak temettü ödediğini görebilirsiniz ve bu e, temettülerle de e, uzun yıllar sonucunda biriktirmiş olduğunuz varlıklardan bir pasif gelir e, gibi yaratma gibi bir e, düşünceniz olabilir. Bu şekilde yolunuza devam edebilirsiniz. E, aksi takdirde hani ben bir yıldır temettü yatırım yapıyorum ama zarardayım.
İki yıldır temettü yatırımı yapıyorum, zarardayım diyebilirsiniz. Çünkü temettü şirketlerinin de zarar etmez gibi bir algısı söz konusu olamaz. E, temettü yatırımında da şirketler işte borsadaki fiyatlamalara göre, borsadaki gidişata göre, e, ülkenin durumuna göre, siyasi gelişmelere göre e, bu şirketler de ciddi anlamda yükselirken, e, zaman içerisinde yükselmişken oradan çok ciddi anlamda geri çekilmelerde yaşayabiliriz. E, peki insanlar bugün itibariyle niye temettü yatırımında e, ben iki senedir işte temettüye inandım, güvendim ama zarardayım gibi söylemlerle karşımıza çıkıyorlar? Çünkü son iki yıllık e, süreçte daha öncesinde çok ciddi anlamda yükselmiş bir temettü şirketleri e, görürken ve son bir iki yıldır da ciddi anlamda geri e, çekilme yaşamış e, şirketler olduğu için burada e, uzun vade yatırımcının e, aldığı hisselerin maliyetleri daha yukarıda kalmıştır. Ve bugünkü fiyatlamalara göre hani temettü verse ne olur, vermese ne olur, zaten bizden çok fazlasını, hani verdiği temettüden çok daha fazlasını geri aldı gibi bir düşünce söz konusu olur. E, haklılar mı diyeceksiniz? Haklılar, haklı olabilirler ama bunun adı zaten temettü yatırımı olmaz. Eğer ki temettü yatırımı e, ise gerçekten amacınız, e, bunun da kuralları, kaideleri var. Bodoslamaya yapılan bir iş değil elbette. E, temettü yatırımı yapmak için e, şirketlerin fiyatlarının makul seviyelerde olması e, ve düzenli alım yapanlar için de zaten e, çok da böyle e, hani gerçek fiyatlarından veya ortalama fiyatlarından uzaklaşmamış olduğunuzu görürsünüz. Ama temettü yatırımı yapacağım şeklinde e, en tepe noktalardan bir şirkete ortak olursanız, ciddi anlamda yüklü ortak olursanız, bu anlamda eğer fiyatlar geri çekilirse bu defa e, o zararı temettüyle karşılamanız söz konusu olmaz. Yine temettüyü alarak uzun yıllara vurduğunuzda işi e, yine o fiyatlar da ortalamalar içerisine girecektir elbette ama kısa vadede zarar etmiş gibi de görünürsünüz. Buradaki anlatmaya çalıştığım, hani ben temettü yatırımı yapıyorum, temettü yatırımı yapmak istiyorum ve zengin olmak istiyorum düşüncesini kafanızdan bir silin. Temettü yatırımı dediğim gibi en az üç beş yıl, on yıl gibi bir zaman diliminde e, varlıklarınızı artırmak, o temettülere, o hisselerine e, kendinizi bir e, odaklamak ve o paylara odaklanmak daha doğrusu, yani fiyattan ziyade bir şirketin fiyatı işte on liradan üç liraya mı geldi, üç liradan otuz liraya mı gitti gibi düşüncelerden sıyrılıp e, ne kadar paylarınızın olduğuna odaklanmak ve burada paylarınızı olabildiğince artırmak ki ve karşılığında e, şirketlerin kar paylarından e, sizler de belli bir oranda faydalanmaya başladığınızda ki çünkü belli bir süre o temettülerle gelenleri yeniden temettü şirketlerine yatırmak gerekir ki e, burada bileşik getirinin de faydasını görebilirsiniz. Ama e, daha sonraki yıllarda ise artık temettü gelirlerinizi de eklemeyeceksiniz. Çünkü artık o temettü gelirlerinizi siz yaşam kalitenizi artırmak, dediğim gibi işte ele güne muhtaç olmamak adına kullanmaya, harcamaya başlayacağınız dönemler gelecek. Ama o dönemler gelmeden öncesinde temettü yatırımını tamamlamış, temettü için şirketlere odaklanmış o hedef portföyünüze, hedef sayılara ulaşmış olmanız gerekir ki orada da size yeteri kadar temettü ödemesi yapılsın. Çünkü küçük bir portföyün, küçük bir temettü gelirinin hiç kimseye faydası da olmayacaktır. Zaten zenginlik gibi bir durum söz konusu değilken farklı anlamda da çok da faydası olmayacaktır. Yani belli bir büyüklüğe getirmek, belli bir büyüklüğe ulaştırmak lazım. Bunun için de mümkün mertebe hani ne diyoruz, tasarruflarla mı bir yola gideceksiniz? İşte belli bir oranda yatırım yapıyorsunuz, aylık bütçenizin, işte gelirlerinizin, maaşınızın belli bir kısmını ayırıyorsunuz. Bunun üzerinde biraz daha bir şeyler ayırabilmek için ne yaparım mı, onu mu düşüneceksiniz? İşte burada herkes kendisine göre temettü yatırımında e, paylarını artırabilmek için çabalaması gerekir. Aksi takdirde e, ne işte altın biriktirerek ne de e, temettü yatırımı yaparak, hatta hatta işte eviniz var, ikinci bir evi aldığınızda o size bir kira geliri getiriyorsa sizin e, yaşam kalitenize katkı sunar ama bir anda değil mi zenginleştirmez kimseyi. Yani bir evim var, bir ikinci evim daha var, e, aldım ben işte bunu yatırım için, zengin miyim artık derseniz bu hemen zenginlik değildir. Ee, yaşam kalitenize e, katkı sunmuş bir pasif gelir olarak karşımıza çıkar. Evet, e, bugün de videosuz geçmeyelim. Hepinizin bayramını yeniden kutluyorum. Seviyorum sizleri. Hoşça kalın.